Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin e, muhteşem bir bölüm ve etiketi gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, muhteşem bir bölümünün etiketi Aşktan Kaçma. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Sen Çal Kapımı dizisinin yepyeni bölüm ve muhteşem karelerini, göz okşayıcı görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Her gün yepyeni görüntüler sizleri hayran bırakacak. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hanker çiftini seyretmeyi unutmayın.